TAKİPÇİLERİM bana sürpriz yapmışlar. Oyun kasıyor ama hızlandırdım. Yok. Ortaya geçiyorum şimdi sanki. Körsünüz. Ekmeğe çalışıyorum K R. Etrafı çekeyim biraz gösteririz. Sıra onlarda bakın ne yazmışlar. altı K kuylu H D B D S G D. Boş mudurluğuyum, gereksiz şeyleri takıyorum. Neyse devam ki. Buralar çok. Dayanana masallah.
Das, das, das.
elli saniyelik videodan bir dakikalık video. Yavaşlatayım. Bir de bunu çektim alin.